İstanbul'da Ramazan pidesi fiyatları belli oldu. Az önce de haberini vermiştik. 365 gram sade pide 4 liradan, aynı gramajlı yumurtalı ve susamlı pide ise 5 liradan satılacak. Şimdi detayları arkadaşımız Kaan'dan alacağız. Oktay Kaan'dan alacağız. Evet Kaan, seni dinliyoruz. Pide fiyatlarının detaylarını verdik. Sen de evet şu anda bir fırındasın anladığım kadarıyla. Dinleyelim seni.
Evet. Gurbetece yeni fiyatlar açıklandı. Malum 11 ayın sultanı Ramazan'a doğru yaklaşıyoruz. Tabii fırıncılarda da tatlı bir telaş başladı. Bugün itibariyle önümüzdeki Ramazan ayında belirlenen pide fiyatları açıklandı. Buna göre susamsız pide 4 liraya, susamlı ve yumurtalı pideler 5 liraya çıktı. Biz de şu anda Eyüp Sultan'da bir fırının içerisindeyiz. Hemen esnaf abimize soracağız nasıl değerlendiriyor bu gelişmeleri. Efendim Ramazanınız şimdiden mübarek olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldin. Bütün İslam aleminin Ramazanı hayırlı uğurlu olsun. Allah'tan iyilere vesile olmasını diliyorum.
Amin. Efendim şimdi pide fiyatları açıklandı. Geçen yıla göre susamlı pideye 1,5 lira zam geldi. Vatandaşın tepkisi nasıl? İşler nasıl? Sizden öğrenebilir miyiz?
İşler şükürler olsun. İyi de maliyetler biraz yüksek. Malum mayaya, susama hepsine zam geliyor. Artı bir de Ramazan'ın ustaları özel pide için geliyor. Onların da maliyetleri bayağı bir yüksek. Yani gelen zamdan çok fazla da bir tatmin edici zam değil yani.
Sizin açınızdan.
Gene de bereket versin diyelim, ne diyelim yani.
Ama talep var sanki. Bugün de soranlar oluyor. Biz buradaydık az önce de.
Evet, talep var, bayağı talep var yani pideye. Ramazana insanlar ister istemez istiyor yani.
Değil mi? Sofrada şöyle başucunda bir bulunsun.
Tabii.
Ekmeği banayım yemeği, güzelce yiyeyim.
Tabii, tabii, tabii.
Zaten uzun süre oruçlu kalıyorlar gün içerisinde.
Yemek. Evet. Evet, uzun süre uğraştık Ali. Akşam <laughs> mecbur pahalı da olsa alıp yiyecek bunu yani.
Siz şimdi antrenmana başladınız herhalde şu andan itibaren.
Tabii şu anda insanlar işte bizde çeşit olduğu için devamlı az az çıkıyor yani. Ramazan'a doğru da insanlar daha da alışıyor yani pidenin şeyine. İyi olur inşallah, öyle diyelim yani. İnşallah iyi olur.
Teşekkür ederim abi, ağzına sağlık. Gurbetece belirttiğimiz gibi geçen yıla oranla belirli oranlarda zam geldi pide fiyatlarına. Susamlı ve yumurtalı pide 5 liraya çıktı. Tekrar hatırlatalım. Sade pidenin fiyatı da 4 TL oldu. Yüce Allah inşallah bizi Ramazan'a kavuştursun diyelim. Ve sözü bu noktadan İstanbul'dan Eyüp Sultan'dan size bırakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.